Merhabalar kadim dostlar, ben Hermos. Vermiş ve verecek olduğumuz bu bilgilerimiz ruhsal uyanışımızda çok önemli birer faktördür. Lütfen aydınlanma sürecimizi sonuna kadar devam ettirelim ve videomuzdan hiçbir bilgiyi kaçırmadan sonuna kadar dikkatle izleyelim.
Yay Burcu Aralık Ayı Yorumu. Sevgili Yay Burcu, Aralık ayı senin için yeniliklerin, kendini yeniden keşfetmenin ve ileriye dönük planlar yapmanın ayı olacak. Yılın sonuna gelirken hayatındaki enerjiyi toplamak ve kendine odaklanmak için mükemmel bir dönemdesin. Doğum günlerini kutladığın bu zaman dilimi sana hem geçmiş yılın muhasebesini yapma fırsatı verecek hem de iki bin yirmi dört için yeni hedefler belirlemeni sağlayacak. Kariyer ve eğitim. Bu ay kariyerinde ya da eğitim hayatında önemli gelişmelerle karşılaşabilirsin. Özellikle ayın ilk yarısında Jüpiter ve Venüs'ün etkisiyle iş yerinde ya da akademik alanlarda daha fazla dikkat çekebilirsin. Eğer uzun zamandır üzerinde çalıştığın bir proje varsa bu projeyle ilgili olumlu geri dönüşler alabilirsin. Ancak Merkür Retrosu'nun ayın on üçünde başlamasıyla birlikte iletişimde aksaklıklar yaşanabilir. Özellikle elektronik cihazlarla ilgili sorunlar yaşaman olası. Bu yüzden önemli belgeleri yedeklemeyi unutma. Eğer yeni bir işe başlamak ya da farklı bir alana geçmek gibi planların varsa, ayın ikinci yarısından itibaren daha dikkatli adımlar atman gerekebilir. Ani kararlar vermekten kaçınmalı ve detayları gözden kaçırmamalısın. Sabırlı olursan, Aralık sonunda emeklerinin karşılığını alacağın bir süreç seni bekliyor. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatında oldukça hareketli bir ay seni bekliyor. Venüs'ün etkisiyle ayın ilk günlerinde duygusal bağlarını güçlendirmek ve sevdiğin kişilerle daha derin bir iletişim kurmak isteyebilirsin. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle birlikte geleceğe yönelik planlar yapabilir, ilişkinizde yeni bir adım atabilirsiniz. Ancak Merkür Retrosu'nun başlamasıyla birlikte eski meseleler yeniden gündeme gelebilir. Bu durum geçmişteki bazı sorunları çözmek için bir fırsat olabilir ama aynı zamanda gereksiz tartışmalara da yol açabilir. Bekar yaylar içinse bu ay flört enerjisi yüksek. Yeni insanlarla tanışabilir, uzun süredir görmediğin eski bir arkadaşından beklenmedik bir mesaj alabilirsin. Ancak hızlı kararlar almak yerine karşındaki kişiyi tanımaya zaman ayırmalısın. Ayın sonunda Venüs'ün etkisiyle romantik anlamda daha dengeli bir süreç seni bekliyor. Finansal durum. Aralık ayında finansal açıdan dikkatli olman gerekebilir. Özellikle Merkür Retrosu'nun etkisiyle beklenmedik harcamalar ya da gecikmeler yaşanabilir. Bu dönemde bütçe planlaması yaparak gereksiz masraflardan kaçınmak önemli olacak. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsan, ayın ikinci yarısını beklemen daha doğru olabilir.
Jüpiter'in pozitif etkisiyle ayın sonuna doğru gelirlerinde artış yaşayabilir veya geçmişte yaptığın bir yatırımın karşılığını alabilirsin. Ancak bu dönemde riskli hamlelerden kaçınmalı ve uzun vadeli planlara odaklanmalısın. Sağlık. Bu ay sağlığına ekstra dikkat et etmen gereken bir dönemdesin. Özellikle mevsim geçişlerinde bağışıklık sistemini güçlendirecek adımlar atmalısın. Daha düzenli bir uyku ve sağlıklı beslenme hem bedenini hem de zihnini güçlendirecektir. Merkür Retrosu'nun getirdiği stres zaman zaman kaygı hissetmene neden olabilir. Bu nedenle meditasyon, yoga gibi rahatlatıcı aktivitelere yönelmek sana iyi gelebilir. Ayrıca ayın sonunda artan sosyal etkinliklerle birlikte enerjinin yeniden yükseldiğini hissedeceksin. Genel tavsiyeler. Planlarını yazılı bir şekilde organize et ve Merkür Retrosu'na karşı tedbirli ol. Eski arkadaşlıklarını ve ilişkilerini gözden geçirerek çözülmemiş konuları ele al. Ani kararlar almaktan kaçın. Yeni başlangıçlar için Ocak ayını bekle. Bütçe kontrolüne önem ver ve aşırı harcamalardan kaçın. Ruhsal ve fiziksel sağlığını dengeleyecek aktivitelere yönel. Aralık ayı sana yeni fırsat kapılarını aralarken aynı zamanda hayatını düzenlemek için güzel bir dönem sunuyor. Geçmişteki sorunları geride bırakıp iki bin yirmi dörde daha güçlü bir şekilde adım atabilmek için bu ayı kendine yatırım yaparak değerlendirmelisin. Kendine güven ve sabırlı ol. Yeni yıl senin için çok güzel gelişmeler getirecek.
Evet kadim dostlarım, aklımızda kalan veyahut eklemek istediğimiz bir şey var ise, lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Sizin geri dönüşleriniz, benim ve kanalımızın gidişatı için çok önemli. Her bir yorumu teker teker okuyor ve aydınlanma, uyanma sürecimizde değerlendiriyorum. Işık sizinle olsun, bir dahaki görüşmemize dek sağlıcakla.